Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Boss savaşı modunda oynuyorum. Yani daha doğrusu oynayacağım. Hemen oyna diyorum. Evet, tamam karakterime tamam. Aa, Türk geldi. Şimdi arkadaşlar, bunlar usta moduna geldiğin zaman çok zorlaşıyor oyun. Gerçekten yani normalde falan bir sıkıntı olmuyor ama normal sonra zor geliyor. Sonra uzman. Usta modda dördüncü istiyor. Yani ben çok zor usta modu. Usta modundan sonra çok zorlaşıyor. Bir dakika şöyle. Şu robotlar çok şey yapıyor, sorun yapıyor. Bunları yakacağım. Bir dakika, bir tane takım arkadaşım yapıyor. İyi vurdu. Ha, o da büyücü, tamam. Bullet time. Kaç verdi? Kaç kaç kaç. Lan büyücümüze vurmayın. O büyücümüz bizim. Kaç. Oy. Ölüyorduk az kalsın. Az kalsın gidiyordu. Bir dakika. Hadi bunu da inşallah yeneriz. Ya fake atamadım ya. Ya bunlar var ya çok sorun ya. Şu Piper var ya, Piper. Onun gibi ok atıyorlar. Valla moralimi bozuyor ya bu şeyler. Kaç. Boss öfkelenince bu arada çok fena oluyor ya. Hem böyle ateş yapıyor hem de şey. Oha ya. Bu kadar çok robot olmaz ya. Tamam. Bak bunlar iyi oynuyormuş gibi geliyor yani. Bence bu robotu ben kendime çekeyim, bunlar da öldürsün. Heh. Mesela bunlar birbirlerine çeksinler. Heh, bana geliyor mesela böyle, aynen. Taktik arkadaşlar yani. Ha, o ona vuracak, şimdi ben geleceğim. Tamam. Hayır hayır, ben öldüm. Hayır hayır, vurulursun. Vurdu ya. Tamam, ben bir bekleme sürem var. Ne oluyor? Öldü mü o?
Tamam, ben bu adama yardım edeceğim bir dakika. Hayır hayır, ezileceğim. Heh, son anda kaçtım. Kaç abi. Hayır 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 hayır. Tamam, 7500'ü verdik. Hayır hayır oradan. Uf, son anda kaçtım valla. Yok, ben geliyorum. Lan niye ben ezdim? Ya şunlar sorun yaratıyor. Ben bunları hemen öldüreceğim. Hop ölsen. Hop hop. Oy, boss öfkelendi. Boss öfkelendi. Boss'u kızdırdık. Boss'u kızdırdık. Ay, boss beni ezdi. Boss beni ezdi. Bak şunlara bir daha ezdi. Hayır. Kaç. Ya kaçalım, geri çekelim biraz. Tamam. Kaçtık güzel. Oy, ikinci fake'i de attım. Tamam. Hadi abi. Tamam, bunlarla kaçtık. Şu robotlar çok büyük problem ya. Ben bunları temizleyeceğim. Hop sen de git. Uy, bin veriyor. Heh, tamam kaçtım. Bir dakika bunun... Ha. Hayır kaç, öleceksin. Abi biz robotlarla uğraşmaktan yani. Kaç kaç. Bizimki de öyle. Kaç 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 kaç. Güzel. Hadi abi öldürürsünüz ya. Hayır yakalanma. Hayır ya. Ben de olmadım, hadi hadi. Hadi abi kaçalım.
Tamam. Oy, yendik arkadaşlar, var ya yendik ya. Vallahi bunu yenmek için bayağı şey harcadım. Vallahi güzel yendik ya. Vallahi. Arkadaşlar şu videoyu bir like atar mısınız? Yaşayan. Arkadaşlar bunu bu arada yenmeye çalışırken bayağı bir bilet harcadım. Yani 42 tane bilet mi ne vardı? Bu oyun geldikten sonra bayağı bir oynadım ben. Yani şimdi gördüğünüz gibi 25 tane. Bayağı bir harcadım. Şimdi bir daha gireceğim. Bu sefer başka bir karakterle gireyim. Yani Shelly ile gireceğim bu sefer. Bence artık yenemem. Yeneceğimi düşünmüyorum. Usta modu zaten çok zordu. Şimdi ne geldi? Çılgın. Çılgın geldi bu sefer. Bu sefer gerçekten çok zor. Oğlum niye kaçıyorsun ya? Ya bir dakika bakacağım ya.
Don't mess with the bull.
Küçük robotlar da yani. Allah, boss çıldıracak. Ya abi bir gidin ya. Siz yaşamayın, tamam mı? Allah, boss delirdi. Boss çıldırdı. Oha ya abi, çok kötü bu ya. Abi yenemem. Yok, imkansız abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boss savaşı çok zor gerçekten. Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar.